Yemeyecek misin?
Canım hiç istemiyor.
Neriman, sevgilim bak. Biliyorum endişeleniyorsun. Ama bu olanları unut artık. Biz önümüze bakalım hayatım.
Macit, içimde benim bir sıkıntı var.
Korkma. Şinasi bir şey söylemeyecek.
Kötü şeyler olacakmış gibi hissediyorum.
Hiçbir şey olmayacak. Yarın gidip sınavına gireceksin. Sonra ben seni alıp evine götüreceğim. Tamam mı?
Ben dışarı çıkıyorum Gülter. Biraz hava alırım, hem Cemal Usta'yı görürüm.
Dayıcığım, çıkıyor musunuz?
Evet kızım, hayırdır, neden sordun?
Şey...
Ben bakarım. Ne işin var senin burada?
Sizinle konuşmam gereken bir konu var.
Ne konusuymuş bu?
Kızınızla ilgili.
İyi geceler sevgilim. Güzel uyu. İyi dinlen, tamam mı?
Sana da iyi geceler Macit.
Doğuyor karanlığa, Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma. Bak gözlerime, gidelim uzaklara. Dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana.
Kızımla ilgili hiçbir konu seni alakadar etmez.
Doğru. Haklı olabilirsiniz. Ama onunla ilgili her şey sizi fazlasıyla alakadar eder, öyle değil mi Faiz Bey? Mesela Neriman'ın şu anda nerede olduğunu biliyor musunuz?
Kızımın nerede ve kiminle olduğunu gayet iyi biliyorum. Çok şükür.
Bence nerede olduğunu biliyorsunuz, evet. Ama kiminle olduğunu bilmiyorsunuz.
Ne demek istiyorsun sen?
Sevgili kuzenim Neriman şu anda Eskişehir'de, bir otelde, sevgilisiyle yani Macit'le birlikte.
Eyvahlar olsun.
Çanak çömlek patladı.
Biz sizi böyle tanımadık Faiz Bey. Siz kızınızı bir erkekle otel köşelerinde baş başa bırakacak biri değilsiniz, öyle değil mi?
Benim kızım asla böyle bir şey yapmaz.
Kızınıza çok fazla güveniyorsunuz. Ama yakında gerçekleri öğrendiğinizde yanıldığınızı anlayacaksınız. Neyse, iyi akşamlar.
Ne diyor bu kız Gülter? Söyledikleri doğru mu?
Yok canım. Senin asabını bozmak için gelmiş abi. Hem o çıyanın lafına inanılır mı? Sen Neriman'ı Şinasi'yle göndermemiş miydin?
Alo.
Sevgilim, uyumadın mı hala?
Uyumadım.
Aramızda sadece bir duvar var. Sana bu kadar yakın olmak çok güzel.
Macit, ben bugün o kadar çok korktum ki. Ama senin yanında olmak, yanımda olduğunu bilmek bana huzur verdi.
Seninle aynı çatı altında olmak dünyanın en keyifli şeyiymiş Neriman. Bir de evli olduğumuzu düşünsene. Yan yana uyurduk.
<laughs> Macit.
Çok güzel olmaz mıydı?
Beni utandırma lütfen.
Tamam tamam. Hadi sen yat. Sabah erken kalkacağız.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şinasi oğlum.
Faiz amca.
Her şey yolunda mı oğlum? Bir terslik yok değil mi?
Yok, yok bir terslik Faiz amca.
Neriman nasıl?
Neriman...
Evet.
Neriman odasında Faiz amca. Uyuyordur herhalde. Malum yol yorgunluğu.
Dinlenmesi lazım oğlum. Sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Kalabalık bir yerde misin?
Ben dışarı çıktım Faiz amca.
Dikkat dikkat! Eskişehir'den İstanbul yönüne hareket edecek sayın yolcularımız. Aracımızın hareket saati gelmiştir. Araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Uyku tutmayınca ben de dışarı çıkıp hava alayım dedim Faiz amca.
İyi yapmışsın oğlum. İyi yapmışsın. Müsait olunca beni tekrar ararsın.
Tamam. Tamam.